Medine'de yeni ve güçlü dönemi, son seriyyeler ve heyetler halinde İslam'ı kabuller. Hazreti Peygamber, Mekke'nin fethi sonrası Hicaz bölgesinde sağladığı kalıcı hakimiyetin ardından bu defa Medine'ye çok daha güçlü döndü. Yapıp ettikleri kısa sürede cümle alem tarafından tüm ayrıntılarıyla duyuldu. Aynı ay içerisinde Medine'ye daha uzak bölgelere düzenlediği yeni seriyelerle söz konusu etkiyi güçlendirdi. Zira seriyeler kimi zaman tehditleri önlemek ve kontrol altına almak, kimi zaman da karşı tarafla ittifak kurmaya yönelikti. Muhacir bin Ebu Ümeyye komutasında San'a'ya, Ziyad bin Lebid komutasında Hadramut'a birer seriye gönderildi. Seriyelerin hemen ardından Amr bin As'ı Uman yöneticileri Ceyfer ve Abd bin Cülenda kardeşlere, Ala bin Hadrami'yi Ebu Hureyre ile birlikte Bahreyn yöneticisi Münzir bin Sava'ya elçi olarak gönderdi. Müslümanlar lehine her şeyin güzel gittiği bu günlerde Hazreti Peygamber oğlu İbrahim'in doğumuyla da büyük bir sevinç yaşadı. Doğumu ona İbrahim'in ebeliğini yapan Ensardan Ümmü Rafi'nin kocası Ebu Rafi müjdeledi. Bu habere çok sevinen Hazreti Peygamber ona hediyeler verdi. İbrahim'in cariye annesi Mariye'yi hürriyetine kavuşturduğunu söyledi. Yedinci gün ona, atam İbrahim'in adını verdim dedi. Akika kurbanı kestirdi, saçlarını Ebu Hind'e kestirdikten sonra tarttırdı ve ağırlığı kadar gümüşü sadaka olarak dağıttı. Çok kısa süre sonra da Beni Salebe, Beni Suda, Beni Bahile, Beni Sümale, Beni Cerm, Ehabiş, Beni Ak ve Beni Hüzeyl heyetleri, Uyeyne bin Hısn'ın Beni Temim seriyesi sonucu Beni Temim kabilesi ve Beni Esed heyeti Medine'ye gelip Müslüman oldular. Bütün bu gelişmeler Hazreti Peygamber'in gücüne güç katmaktaydı. Bu arada bazı şehir ve kabilelere zekat amilleri, zekat toplama memurları gönderdi. İki ay kadar sonra ise şahsına büyük saygı duyan ve ülkesine hicret eden Müslümanlara yardım eli uzatan Habeş Necaşisi Asame'nin vefatıyla üzüldü. Medine mescidinde onun için gıyabi cenaze namazı kıldırdı.